Değerli izleyenler, yine sözü İstanbul'a devraldık ve Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu'yla bir aradayız. Tüketici sorunlarını ve çözüm yollarını konuşmak üzere elbette. Bugün yine çok önemli başlıklarımız olacak. Güncel tüketici sorunlarıyla ilgili kamusal alacakların yapılandırılmasından tatil rezervasyonlarına, internet alışverişleri, hatta ikinci el internetteki ikinci el ürünlerin alışverişlerine kadar pek çok konuyu süremiz el verdiğince konuşmaya çalışacağız. Hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkürler Aydın Bey.
Ee, tabii bir kapanma dönemi geride kaldı ama pandemiyle mücadele hala sürüyor.
Tabii.
Ee, bu süreçte e, aradan çok kısa bir süre geçmesine rağmen yeni bir yapılandırmayla karşılaştık. Neden acaba buna ihtiyaç duyuldu? E, çok basit. Pandemi e, bir türlü yakasını bırakmadı insanoğlunun. Bizim ülkemizin insanları da pandemi nedeniyle dükkanlarını açamadılar.
Evet.
Bir kısmı işini kaybetti, bir kısmı e, gelir kaybına uğradı. E, yapılandırmaya giren vatandaşlarımızın önemli bir bölümü maalesef onu sürdüremedi ve yapılandırması bozuldu taksitleri zamanında ödeyemeyince.
Evet. Tabii dediğiniz gibi pandemi e, geldi, sağlık bir yandan, bir yandan gelir kaybı, iş kaybı derken evet krediler verildi ama borç borç üstüne bindi. Çünkü gelir e, maalesef sürdürülemedi. Bu da e, dediğiniz gibi bu yükü hafifletmek için yeniden bir yapılandırmaya ihtiyaç duydu. Öncelikle aslında bu yapılandırmayı bekleyen çok sayıda kişi var. E, kimlere hitap edecek bu yapılandırma ve neler içerecek?
E, bu aslında tüm kamusal alacakların hemen hemen tamamını ilgilendiriyor. E, özellikle beş milyon civarında öğrenci kredisi kullanmış olan, Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu olan e, mezun olmuş insanımız e, ödeyemediği için e-hacizle karşı karşıyaydı. E-haciz nedir biliyorsunuz.
Evet. Evet.
E-haciz kamu kurumlarının, yani devletin, e, Maliye Bakanlığı'nın alacağı olan bu konuyla ilgili direkt elektronik ortamda kişilerin mal varlığını haciz uygulayabilmesidir. Uygulayabilme imkanını sağlıyor. Böylelikle e, kötü sürpriz e, çıkıyordu. İnsan, düşünün, bankada biraz parası var, kirasını ödeyecek. Bir bakıyor paraya bloke konmuş. Ne yapıldığına bakıldığında da e, e-haciz uygulandığını görebiliyordu. Şimdi bu kabustan kurtulacak insanlar.
E, yapılandırmaya girdikleri takdirde o ceza faizleri silinecek, makul bir e, yeniden değerleme oranıyla ana para güncellenip çok cüzi bir faizle e, uzun vadeye otuz altı aya varan e, taksitlerle ödenmesi imkanı sağlanacak. Ama tekrar ediyorum, mesela elektrik dağıtım şirketleri Türkiye'nin tamamında özelleştirildi. Elektrik borçlarımızla ilgili, birikmiş elektrik borçlarımızla ilgili tabii vergi borçları en başta, sosyal güvenlik primi borçları, genel sağlık sigortası borçları, velhasıl kamunun alacaklarının neredeyse tamamı bu kapsam içinde. Hani sigara içilmeze uyulmamış, en önemlisini unutuyorduk az kalsın. Şu pandemi sürecinde e, sosyal mesafe, maske, sokak cezasına muhatap olanlar var. Ciddi sayıda vatandaşımız ceza ile karşı karşıya kaldı. Onları da yapılandırma kapsamına sokabileceklerini hatırlatırım. E, belli bir tarihe kadar olanların tabii.
Evet, tabii.
E, bunun yanı sıra eksik gördüm ben Nilüfer Hanım.
Hı hı.
Eksik şu,
Evet, onu soracaktım. Eksik gördüğünüz noktalar nedir? Çünkü çok fazla dediğimiz gibi ihtiyaç sahibi yapılandırmaya özellikle ihtiyacı olan kesim var. Onlar nelerdir Aydın Bey?
kredi kartı ve tüketici kredisi borçları. Neden? iki bin yirmi yılında ilk pandeminin ilan edildiği Mart'tan sonra bir şok yaşadı insanlar. Biliyorsunuz A V M'ler kapandı, berberler kapandı, hamamlar, kahvehaneler, lokantalar filan bir şok geçirdik. O şoku atlatsın diye insanlara devlet destek verdi. Çünkü görüldü ki kredi kartı taksitlerini ödeyemiyorlar. Kiralarını ödeyemiyorlar. Dara düştü insanlar. Ve e, o dönem on bin liraya kadar kredi verildi kamu bankalarından. Kimlere verildi? Hane halkı geliri beş bin liranın üstünde olmayan, yani beş bin liraya kadar veya beş bin liranın altında geliri olan her aileye on bin liraya yakın e, altı ay ödemesiz kredi sağlandı. Kredi imkanı sağlandı. Esnafa yirmi beş bin lira yine altı ay ödemesiz düşük faizli kredi sağlandı. Bunları yapanlar hep kamu bankaları, yani maliye, hazine maliyesi.
Evet.
Ayrıca esnafımıza yirmi beş bin lira limitli Halkbank kredi kartı verildi. Ve görüldü ki, ben bana gelen başvurulardan da biliyorum, maalesef pek çoğu ödeyemedi.
Evet.
Ödeyemediler. E, bu yapılandırmanın kapsamına kredi kartı ve kredi borçları girmedi.
Yani her ne kadar kamu bankasıysa da Halk Banka olan kredi borcumuz bu yapılandırmanın kapsamında maalesef yok.
Maalesef.
Ama umarım şu programdan sonra yetkililer e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülürken ilave edebilirler. Bunun örneği var. Doğru hatırlıyorsam iki bin dokuz yılında, iki bin dokuz yılında evet tam iki bin dokuz yılında e, banka kartları, kredi kartları kanununa geçici bir madde eklendi. Sadece kredi kartlarını içeren bir yapılandırmaya gidildi. Ve tüm özel resmi bankalar, yani kamu kurumları dahil, kamu bankaları dahil bu kapsama alındı. Şimdi o kredi kartları ile ilgili yapılan o düzenleme içine kredi, tüketici kredilerinde dahil edilerek küçük bir revizeyle e, bugün e, bu mad- kanun maddesine eklenirse, bu kanun eklenirse çok büyük ölçüde yararlı olur. Toplumda ciddi anlamda bir ferahlamaya e, imkan verilmiş olur. Çünkü gerçekten insanlar kartlara yüklendiler, tüketici kredilerine yüklendiler. Şu anda faizler yükselmiş olmasına rağmen hala kredi peşinde dolaşan tüketiciler var. O nedenle e, bu eksikliğin giderileceğini umuyorum. Giderilmesi gerektiğine de inanıyorum doğrusunu isterseniz.
Evet Aydın Bey, buradan Kanal B ekranlarından biz de bu çağrıyı iletmiş olalım. Burada çünkü bir sürü mağduriyet var. Dediğiniz gibi sizlere de geliyor bu şikayetler, bu mağduriyetler. Umarım onlar için de bir çözüm yolu, bir çıkış yolu bulunur diyelim. E, tabii yine pandemi sürecindeyiz. Hala devam ediyor maalesef ve e, yeni e, alışveriş alışkanlıkları da geldi. Kimisi de mecburiyetten oldu. Tabii internet alışverişlerini soracağım özellikle. Ama burada bir alan da var. E, ikinci el ürün e, alanı, ikinci el alışverişler de yapılmaya başladı. E, burada tabii başka mağduriyetler, yeni mağduriyetler doğmaya başladı. Neler söylersiniz, nelere dikkat etmeli tüketici burada?
Nilüfer Hanım, bu değindiğin iki tane konu, yani ikinci elle e, alışverişler konusu, inan iki ayrı programı dolduracak genişlikte. Ben şimdi alışveriş deyince ikiye ayırıyorum.
Çok doğru.
Bir, internet üzerinden alışverişler ki çok yaygınlaştı son zamanlarda. Yememizi içmemizi bile oradan söylüyoruz.
Evet.
Yani bir takım uygulamalar var, bu hizmetleri veriyorlar. Ben size ekstra gösterebilirim. Baştan aşağı uygulamayla <laughs> dolmuş. Tek harcama sanki o firmayla yapılmış, ona sipariş edilmiş.
Evet.
Ve açıklamalar da ilginç. Hep gıda e, şeyleri, e, siparişleri verilmiş ağırlıklı olarak. Yani domatesi, salatalığı bile o firma, o uygulama üzerinden istiyor insana. Ya çiğ süt, çiğ süt siparişi verenleri gördüm. Neymiş?
Evet.
Organikmiş, kendi evde yoğurt yapacakmış. Şimdi e, orada internetten alışverişlerde Bazı riskler var. Bunları daha önce konuştuk mu bilmiyorum ama e, gıda ürünü son kullanma tarihi bitmiş olan gelebilir veya son gün yarındır. Siz almak istemezsiniz, markete gidip kendiniz almış olsanız bakarsınız, aa bu bir gün kalmış, ben bunu bir günde tüketemem deyip almazsınız belki ama o paketin içinden çıkabilir. Böyle riskler var. E, ayrıca siz e, ne bileyim domatesi bir kilo istersiniz de orada tartarlar bir kilo otuz sekiz gramdır. Şimdi orada elektronik ortamda e, şey yapıldığı için domatesi bölüp de size orada tam bir kiloya getiremez. Neticede ve bu toz şeker değil, mercimek değil.
Tabii.
O nedenle e, bir takım e, zorlukları var. Ayrıca internet alışveriş deyince sadece gıda değil, giyecek. Yani şikayet gelmediği gün yok. En ünlü markaların ürünlerinin fotoğraflarını koyuyorlar. Ayakkabıdır, tişörttür vesairedir. Sosyal medyada pazarlıyorlar. Bir tanesinin bir milyon üç yüz bin üyesi vardı. bir milyon üç yüz bin üyesi var ve tüketicileri mağdur ediyor. Ya göndermiyor ya da e, olumsuz yorumları sildikten sonra bu, e, kötü bir şey gönderiyor, kalitesiz bir şey. İade konusunda güçlükler çıkarıyor.
Evet.
Hani enteresan riskler var orada. Onlara dikkat etmek lazım. Bakın ne güzel görüyorsunuz ne koyduğunu, manavın e, tezgahtan sepete ne koyduğunu, kese kağıdına ne koyduğunu görebiliyorsunuz.
Tabii.
Uzaktan alışverişin bir riski daha var.
En...
Hiç duyulmayan bir risk, biliyor musunuz? Şimdi biz gıdaları sipariş ediyoruz dedim ya. Bunu genellikle motor kuryeler yapıyor.
Evet.
Motor kuryeler de zamanla yarışıyorlar. Ve e, bu uygulamaların e, aşırı taleple karşılaşmasından ötürü motokuryeliğin de fiyatı arttı. E, geçenlerde bir e, dönerci ben e, ayda dokuz bin liraya e, motokurye bulamıyorum diyordu. Ayrıca bu motokuryeler çok riskli bir şey yapıyorlar. Daha fazla paket götüreyim diye dikkatsiz ve riskli kullanıyorlar. Böyle olunca da Allah korusun kazalar ortaya çıkıyor.
Evet.
Ee, ve o kazalar sonucunda o motokuryeyi çalıştıran işveren, yani esnaf, lokantacı, kebapçı, dönerci kimse, o da mahkemelerde sürünüyor. Ne o çocuklarımız sakatlansın, kaza geçirsin, e, canlarından olsun, ne de o esnaf yıllarca e, baş edemeyeceği mahkemelere mahkum olsun.
Tabii.
Altından kalkamaz, esnaf zaten zor durumda. Bu noktada bir düzenleme yapması lazım kamu otoritesinin. E, bakın şehirler arası otobüsler aynı şekilde hız yapıyorlardı. Ona sınırlama getirildi. Takometre konuldu. İşte şu kadar süratin üstünde gidemeyecek, şu kadardan saatten fazla süremeyecek e, aracı diye kurallar getirildi. Bu motokuryelere de çok sayıları arttığı için mutlaka bir düzenleme getirilip o motokurye hizmeti veren gençlerin, ekmek peşinde koşan insanların can güvenlikleri ve sağlıkları güvence altına alınmalı ve teminatlandırılmalıdır.
Yani e, esnafın da suçu yok, o e, motokuryenin de suçu yok. Ayrıca biz tüketicilere de düşen, biz sipariş ettiğimiz zaman çabuk gelsin diye bastırmayı da bırakalım.
Evet.
Yani makul bir süresi varsa onun, o makul süreye katlanalım.
Evet.
Burada disiplin en büyük çözüm unsurudur. Tüketici disiplinli olacak, satıcı disiplinli olacak, yalan söylemeyecek sipariş verene. Kurye de bilinçli olacak ve disiplinli kullanacak. Onun şakası yok. Ee, yani kasksız motosiklet kullanan kuryeler gördüm.
Evet, evet, çok doğru.
İnanın ki üzülerek söylüyorum.
Maalesef.
Kask yok başında.
Maalesef.
Belli ki o motokurye değil aslında. Aşırı talepten ötürü köşedeki büfeciyi kıramamış. Paraya da ihtiyacı var. Almış bir tane Çin malı e, mobilet. Ondan arkaya da bir kutu koymuş. Ondan servis yapmaya çalışıyor. İşte e, iki dönerli dürüm, e, üç dönerli sandviç gibi, iki tane ayran gibi hizmet yapıp böyle para kazanmaya çalışıyor ama e, candan kıymetli değil.
Evet. Tabii, mutlaka.
Güvenliğini alsın. Ehliyetsiz olanların dahi çalıştığına dair duyumlarım var. E, Allah onların hepsini korusun.
Maalesef.
En kısa zamanda da bununla ilgili bir düzenleme yapılsın. Hepimiz de düzenlere uyalım.
Evet, iş yoğunluğu çok arttı dediğiniz gibi gerçekten o konuda düzenleme şart. Çünkü can, e, sağlığı her şeyden önemli. Büyük tehlike içinde çalışıyor dediğiniz gibi birçoğu. Aydın Bey, peki ikinci el ürünlerin alışverişiyle ilgili neler söylersiniz?
İkinci elden önce istersen istersen gıdayı söylüyoruz ya, paket gıda, son tüketim tarihi yaklaşmış.
Nasıl isterseniz hemen gıdayı söyleyelim.
Gıda güvenliğini de heh.
Çünkü evet, çünkü gıdada büyük, e, risklerle karşı karşıya kalıyor dediğiniz gibi vatandaş. Hatta geçtiğimiz gün, e, bir paylaşımda da gördük, bilinen bir markanın içinden çıkan, e, maalesef kötü görüntüyle ilgili. Orada tabii farklı açıklamalarla da karşılaştık ancak e, aslında en önemli şey tabii, e, bize güvenli gıdayı ulaştırmak, vatandaşa ulaştırmak. Bunun yolu da Ee, az önce, az, az sonra işaret edeceğinizi düşünüyorum tabii ki gıda mühendisleri. Neler söylersiniz bu süreçle ilgili?
Ee, özellikle tavuk döner paket gittiğinde zehirlenenler oldu. Ee, askeri birlikte tavuk yediği tavuktan zehirlenenler oldu. Bu gıda ürünlerini biz internetten söylüyoruz. Şimdi e, gidip kendimiz restoranda ya da e, büfede satın alıyor olsak belki kokusundan, tadından anında fark edebiliriz ama o paketlenmiş vaziyette geliyor. İçine de garnitürler konmuş.
Evet.
Onu fark etmeden yiyenler risk taşıyorlar. Bana sorarsanız senin de ifade ettiğin gibi bizim ülkemizin yetişmiş gıda mühendisleri var. Ee, yani mühendislik fakültelerinin gıda mühendisliği bölümünden e, mezun olmuş, diplomalı, bu işin eğitimini almış insanlarımız var. Gıda mühendislerinin sorumlu olmadığı hiçbir gıda işletmesi kalmamalı.
Evet.
Tekrar ediyorum. Gıda mühendisi. Ya Aydın Bey, şurada küçük büfe açtım, e, döner satıyorum. Senden de bir gıda mühendisi sorumlu olacak kardeşim. Gelecek belli zamanlarda seni denetleyecek, makul bir ücret karşılığı devam et imzasını atacak, gidecek.
O makul ücreti de devlet belirleyecek.
Evet.
Çünkü sen gıdanın hangi durumlarda e, güvenli olup olamayacağın eğitimini almadın. Sen kasaplık belki eğitimi aldın, belki döner ustalığı eğitimi aldın. Ki bununla ilgili de şimdi dönerciler e, federasyon kurdular, dönerci dernekleri. E, hazır döner üretenler standartları belirliyorlar. O da çok güzel. Yani dönerin standartları bir de coğrafi işaret almak üzere çalışmaları sona ermek üzere.
Evet.
Bununla da kalmıyor. E, UDOFED isimli o dernek, o federasyon e, ki ben başkanıyla da görüştüm. E, mesleki yeterlilik belgesi vermek üzere bakanlıktan yetki alıyor. Yani bundan sonra eline e, bıçağı alan, döner bıçağını alan dönerci ustasıyım deyip döner kesemeyecek. E, ne bileyim eti şişe geçirmeyi bilen ben dönerci ustasıyım diyemeyecek.
Evet.
Onunla ilgili mesleki eğitimden geçecek. O mesleki eğitim alırken mutlaka gıda mühendislerinin de e, önerileri, telkinleri ve tavsiyelerini öğrenecek. Ondan sonra geçecek döner ustasıyım diye döner hazırlamaya, döner kesmeye yetkili olacak. Yani sertifikalı olacaklar. Bu konuda inşallah yakın gelecekte güzel haberler alacağız. Gıda mühendislerinin katkısını ihmal etmeyelim. Gıda mühendislerinin pek çoğunun işsiz olduğunu biliyoruz. Ama biz milyonlarca tüketicide güvenli gıdaya kavuşmak için onları sigortamız, güvencemiz olarak görüyoruz. İnşallah bir an evvel onlar da gerekli sorumlulukları kazanır ve e, bize, yani tüketicilere tüm gıdaların güvenilir şekilde gelmesine imkan sağlarlar. Öyle enteresan ki yani bizim için alt sakal üst bıyık misali. E, paketli gıdayı almazsak mikrobik olabilir. Paketli gıdayı alırsak acaba içinde zararlı bir katkı var mı? İşte bunu gıda mühendisi denetleyecek.
Maalesef.
O Türk Gıda Kodeksine uygun mu?
Evet.
Yani e, food grade denilen gıda olarak kullanılmaya, yenmeye uygun mu? O denetleyecek.
Evet.
Biz anlamayız ki.
Evet.
Gerekirse laboratuvara sokacak, sertifikalandırılacak. O nedenle gıda mühendisleri çok önemli. Gıda mühendislerine mutlaka sorumluluk verilmeli. Dediğim gibi tek bir sandviç yapıp satan dahi gıda mühendisinin sorumluluğu altında çalışmalıdır diyorum.
Evet ki biz de soframıza vatandaş olarak, tüketici olarak ne geldiğine emin olarak tüketebilelim. Sağlıklı ve güvenli gıdaya ulaşabilelim. Buradan tekrar iletmiş olalım. Bu gıda mühendislerinin mutlaka işlerinin başına geçmesi ve gıdaları denetlemesi gerekli diye. Aydın Bey, şimdi o zaman artık ikinci el ürüne geçelim dilerseniz. Çünkü çok ciddi şekilde arttı aslında ikinci el ürüne talep. Bir yandan tabii dolaşıma girmesi yeniden çok önemli. Hem doğaya, çevreye hem cebe katkısı var ikinci el dolaşımının. Fakat burada tabii bazı riskler var, bazı mağduriyetler oluşabiliyor. Nasıl bir süreç işliyor, ne gibi önerileriniz olur?
Şimdi ikinci el deyince Türkiye'de insanların bilmediği bir maddeden bahsedeceğim. iki bin on dört yılında, yedi yıl önce Tüketici Kanunu'na giren bir madde bu. Diyor ki on ikinci madde, e, merak edenler açıp baksınlar. E, ikinci el satışlarda satıcının ayıplı maldan sorumluluğu bir yıldan konut veya tatil amaçlı taşınmaz mallarda devre mülk demek istiyor.
Hı hı.
İse üç yıldan az olamaz. İkinci elde tüm ürünlerde, örneğin şu mouse'u aldım, bu mouse bir yıl. Ne bileyim şu kulaklığı aldım, en az bir yıl, ikinci el olarak söylüyorum. Biliyorsunuz sıfırlarda zaten iki yıl asgari.
Evet.
Bunu kimse bilmiyor. Tüketici Kanunu on ikinci maddesinde var. Hatta otomotiv sektöründe bir düzenleme yaptılar. Ee, ikinci el araçlar işte şu yaşa kadar altı ay en az garanti verilecek, şu yaşa kadar şu kadar garanti verilecek diye. Fakat senin değinmek istediğin husus farklı. Senin değinmek istediğin husus bence son zamanlarda büyük ölçüde şikayet oluşan e, internetten ikinci el ürün satışları. Yani orada tüccar da satmıyor.
Evet.
Genellikle kişiler kendi ürünlerini ilana koyuyorlar. Bir takım siteler var buna hizmet eden.
Evet Aydın Bey.
Onlar sorumluluk da almıyorlar.
Hı hı.
Ben kendi ürünümü, örneğin evde eski bir kafesim var. Fotoğrafını koyuyorum. Diyorum ki ben bunu satacağım. Karşı taraf beğeniyor, ihtiyacı var. Bakıyor yenisi beş yüz lira, ben iki yüz lira demişim. Parayı gönderiyor. Ama ben ya gerçekten yoksam gitti para.
Evet.
Kafes de yok. Onun için tanımadığı, bilmediği insanlara para göndermemek lazım. Gönderiyorlar. Tanımadığı, bilmediği insanlara e, bilgileri paylaşmamak lazım. Ne demek istiyorum? Açayım. E, zannediyorum Anadolu'da bir genç e, laptopunu satışa koyuyor. on bir bin liralık bir laptop. E, internetten bir müşteri çıkıyor. Diyor ki ben alırım bunu ama İstanbul'dayım. Gönder laptopu, e, ben de paranı göndereyim. Bunun üzerine o genç e, diyor ki ben sana güvenip gönderemem. İstanbul'da abim var, ona göndereyim. Sen ondan parayı verir alırsın. Olur diyor, abin kim filan. Sen diyor onun diyor kargoya verdiğine dair onun adına bilgileri bana gönder. E abisinin ismini, telefonunu, e, T C'sini görüyor kargo fişinden. Kargoya verdim diye genç gönderiyor. Sonra da o alıcı gidiyor kargo firmasının İstanbul'daki bürosuna, takip numarası da var ya elinde, takip ediyor. E, sahte bir kimlik yapmış, kendi fotoğrafını yapıştırmış, abinin adını soyadını yazmış. Benim adıma kargo vardı filan yerden gelecek deyip laptopu alıp kayboluyor gidiyor.
Evet.
Bulamadılar adamı.
Evet.
Saflığı görüyor musun? Abisine gönderiyor laptopu, güvenemiyorum diyor ama adama abisinin bilgilerini ve e, kargo fişini gönderiyor takip numarasından. O kargo fişinde abinin T C'si de var, adı soyadı da var, adresi de var, telefonu da var. Hepsini alınca adam hemen bir tane sahte kimliğe fotoğraf yapıştırıyor. Ad soyad o abinin adı soyadı. E ne zaman geleceğini de takip ediyor internetten. Gelir gelmez gidiyor o kargonun o şubesine. Ben diyor te- elden teslim almak istiyorum. Kimliğim bu diyor. Filan yerden gelecek şöyle bir kargom vardı. Alıyor gidiyor.
Evet, maalesef.
Yani dolandırıcılık oluyor. Bu nedenle haklısın. İkinci el satış deyince bakın satıcı bir tacir değilse tüketici kanunu kapsamında değerlendirilemez. Ayrıca alıcı örneğin buzdolabı almış ama kendi iş yerine, bakkalına, tuhafiyecisine, e, diş muayenehanesine, avukat bürosuna kestirmiş faturayı, onların defterine işlemişse tüketici hakem heyetlerine başvurmasınlar. Yani efendim ben avukatım, şahıs firması olmaz. Sen onun defterine işledinse ortaya çıkarsa hakem heyeti seni bilmeden haklı çıkarsa bile mahkeme bozar. Çünkü tüketici hakem heyetinin değil, ticaret mahkemesinin görev alanındasınız. Önce arabulucuya gidip sonra ticaret mahkemesine gitmeniz gerekirdi diye sizi e, haksız çıkarır. Haksız demeyelim de o kararı ortadan kaldırır ama bu esnada mahkeme masraflarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Tekrar ediyorum, ticari amaçla alınmış bir ürünse, örneğin muayenehanesinde kullanacak diş hekimi peçete almış.
Evet, çok önemli.
Peçete. Veyahut ne bileyim el kurutma makinesi almış. O arıza yaptığı zaman tüketici kanunu kapsamından gitmeyecek. Ticaret kanunu kapsamında, çünkü ticarethanesi için aldı.
Evet.
İki tarafta tacir olunca da bu tüketici hakem heyetleri ve tüketici mahkemelerinin değil, ticaret mahkemelerinin görev alanına giriyor. Gerçi şu anda da tüketici mahkemesine gitmeden e, arabulucuya başvuru zorunluluğu getirildi. Ticarette zaten daha önce getirilmişti. Yani mahkemeleşmeden önce adliyelerdeki arabuluculuğa başvurulacak.
Evet.
Orada Adalet Bakanlığı'nın yetki verdiği arabulucu hukukçular e, arabuluculuk yapacak. E, orada anlaşılamazsa o anlaşmazlık tutanağını ekleyerek dava açılabilecek. Bu yargının yükünü hafifletmek ve dava süreçlerini kısaltmak için getirilmiş bir önlem.
Evet.
E, güzel olan tarafı da şu, arabulucuya gidildiğinde diyelim on bin liralık bir buzdolabı için gittik. E, yüzde üç e, alıcı, yüzde üç satıcı. Ne ediyor? E, on bin lirada üçer yüz lira. Ama tüketicininkini devlet ödüyor.
Hı hı.
Evet.
Tüketici ödemiyor.
Buradan hatırlatmış olalım Aydın Bey. Tabii süremizin sonuna geldik maalesef. Aslında konuşacak daha çok konu var soracağım da. Bunları dilerseniz haftaya devam edelim. Bu konuyla birlikte tekrar konuşmuş olalım. Çünkü önemli ve sık mağduriyet yaşanan bir şey. Diğer soruları da bırakmamış oluruz. Onları artık haftaya diğer yayınımızda tekrar ele alırız. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Bu yayını, bu yayını kaçıranlar için ne önerebilirsin?
Evet. Bu yayını Bu yayını kaçıranlar tabii ki YouTube üzerinden yeniden izleyebilir.
Tekrarı var mı bu yayının?
E, bu bilgileri almak isteyenler oradan tekrar bakarak, arayarak bütün zaten başlıkları da bulabilir. Arayıp tekrar izleyebilir. Çok teşekkürler Aydın Bey sizin de katkınız için.
Sağ olun, ben de teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Bir Söz İstanbul'da programının daha sonuna geldik. Tüketici sorunlarını, çözüm yollarını ele aldık. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.